Günaydın arkadaşlar. Bugün kalanşo çiçeklerimi son haline bir bakayım dedim. Dolu vurmuştu benim kalançolar arkadaşlar. Bir de yapraklarında şöyle bitlenme olmuştu. Bu bitlenmeler için ben ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Güneş sadece yağmur yağdığı zaman yağmurun altına bıraktım. Bir de güneş alan bir yerde duruyorlar. Şu an öyle bir sorun yok. Tamamen bitti. Bitlerden kurtulduk. O bit dediğim şey de şöyle yapış yapış oluyor yaprakları. Odur yani arkadaşlar. Böyle gezen bir şey değil. Sadece yapraklarda yapışkanlık bir yapışkan şekilde bir şey bırakıyor. Hal bırakıyor. Odur. Bir de çok güzel açtılar. Böyle güneş alan bir yerde duruyor sürekli olarak. Sürekli yerini değiştirmiyorum. Hep aynı yerdeler. Yağmur da yağdığı zaman üstlerine yağıyor. Şöyle arkadaşlar, şurada turuncu açan bir renk de var. Bakın çok güzel. Bunlar da kış ayının güzellikleri. Evet, bugünlük de bu kadar. Hepinize selam olsun.